Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz de hoş geldiniz. Zulmün ve adaletsizliğin önüne geçemiyorsanız duyurunuz diyor Hazreti Ali. Bundan 2 yıl önce tam bu noktada burada bir yanlışı, bir zulmü duyurmuştuk. Ne kadar üzücüdür ki bugün tekrardan bir yanlışı, bir adaletsizliği size duyuracağım. İddia odur ki arkamda görmüş olduğunuz Adliye Sarayı'nda, mahkeme salonunda avukat olan AKP İl Başkanı tarafından bir kadın hakim tehdit edilmiştir. İddia odur ki arkamda gördüğünüz Uşak Adliyesi'nde mahkeme salonunda bir kadın hakim AK Parti İl Başkanı tarafından ve müvekkili olan müteahhit tarafından parmak sallanılmış ve ağlatılmıştır. İddia odur ki arkamda gördüğünüz Uşak Adliyesi'nde kamunun menfaatlerini koruyan, yetimin hakkına sahip çıkan, devletin malına tasallut edenlere karşı kamu görevini yapan bir kadın hakim sürgün evinde Anadolu'nun en ücra köşesi başka bir ilçeye sürülmüştür. Yani bir diyet ödetilmiştir. Şimdi bu iddiaları bundan 2 yıl önce burada dile getirmiştim. Ve konunun muhatabı il başkanı hakkımda suç duyurusunda bulundu. Fakat biz delilleriyle beraber hakkımızı sonuna kadar mahkemede savunduk ve bugün itibariyle 2 yıl süren mahkeme sonucunda beraat etmiş durumdayım. Ve tekrardan bunu duyurmak kamuoyuna elzem olmuştur. Şimdi sorgulamamız gereken durum şudur değerli basın mensupları. Bir şehirde bir mahkeme salonunda bir kadın hakim tehdit ediliyorsa, başka bir avukat tarafından saldırıya uğruyorsa, ağlatılıyorsa bu siyaset kurumunun sorunudur. Herkes sussa biz Türk milliyetçileri olarak, Zafer Partisi olarak bu konuya müdahil olacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bilinmelidir ki bugün bu teraziyle buraya çıkmamızın sebebi budur. Adalet çökerse devlet çöker. Bunun bilincinde hepimizin olması lazım. Teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.